Birinci soruda yarıçapı iki ve yüksekliği altı olan silindir eğildiğinde zeminle kırk beş derecelik açı yapıyormuş. Eğilme durumunda bu kısımla bu kısmın hacmi eşittir. Çapı da dörttür. Burası doksan derecedir. Z harfinden su yüzeyiyle burası kırk beş derece olur. kırk beş kırk beş üçgeninden bu uzunluklar eşittir. Burası da dörttür. Yükseklik altı idi. Burada dört olduğu için buraya iki kalır. iki V'lik silindirin hacmini bulacak olursak pi çarpı r kare yani ikinin karesi yükseklik de dörttü. Buradan iki V eşittir on altı pi. V de buradan sekiz pi'lik su dökülür. D şıkkı. İkinci soruda silindir eğildiğinde yedi santimetre küplük su dökülüyormuş. Yani şurası yedi santimetre küp. Burası da ona eşit oluyordu. on dört yaptı. yirmiden çıkartırsak buraya altı kalır. O zaman burası altı H ise burası on dört H'tır. Aynı şekilde burası da altı H, burası da on dört H'tır. T noktasının silindirin tabanlarına uzaklıkları oranı yani altı H bölü on dört H. H'lar sadeleşti. Buradan üç bölü yedi bulunur. A şıkkı. Üçüncü soruda çemberde çapı gören çevre açı diktir. Burası doksan derecedir. otuzun baktığı iki ise doksanın baktığı dörttür. Hipotenüs dört. Çapımız dört ise yarıçaplarımız ikidir. Silindirin hacmi de pi çarpı r kare, r'miz iki idi. ikinin karesi çarpı yükseklik beşten hacmimiz yirmi pi bulunur. E şıkkı. Dördüncü soruda silindirin altmış derecelik kısmı çıkartılırsa geriye üç yüz derecelik kısmı kalır. Burası üç yüz derecedir. Bu kısmın hacmi de üç yüz bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r kare, r'miz kök altının karesi çarpı yüksekliğimiz de üç. İşlemleri yapacak olursak altmışta sadeleştirirsem beş bölü altı bulunur. Çarpı pi çarpı kökler gider altı çarpı üçten. altılar da sadeleşir. beş kere üç on beş pi bulunur. D şıkkı. Beşinci soruda yarıçap iki ise burada ikidir. Burası da ikidir. İçteki silindirin yarıçapı da birdir. İçteki silindir çıkartılırsa kalan hacim tüm hacimden içteki hacim çıkartılarak bulunur. Tüm hacim pi çarpı yarıçapımız ikinin karesi çarpı yüksekliğimiz üç eksi içteki hacim pi çarpı yarıçapı birin karesi çarpı yüksekliği üç. Buradan on iki pi eksi üç pi'den dokuz pi'dir kalan hacim. A şıkkı.